Hepimizin. Mesela geçen gün bir yarışma jüriliği esnasında sema etmeye çalışan gençlerin haline birazcık kızmışsınız. Ya böyle olmaz diye. Biz Hazreti Mevlana'yı ne kadar anlıyoruz? Semayı ne kadar biliyoruz? Bunu tam da size soracağım şu anda.
Estağfurullah, hocamın yanında ben edepsizlik olur benim söylemem ama şöyle yani ben sadece biraz felsefi bir şey belki yani içinin boşaltılması, kavramların, mevhumların, değerlerin içinin boşaltılması hadisesine ben biraz gıcık oluyorum Serdar'cığım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi Hazreti Mevlana modern zaman filozofu değil. Ben Osho okurum bilirim, Osho da değil yani. Allah dostu bildiğin, evliya, anlatabiliyor muyum? Yani İslam alimi, yani Hazreti Mevlana bir barış güvercini de değil.
İslam alimi.
Tabii ki içinde barış var ama yani öyle bir sembol de değil. Günde bir rekat namaz kılan adam. Anlatabiliyor muyum? Bilmem kaç saat Kur'an okuyan adam yani ve bunlarla Hazreti Mevlana gönüller sultanı olan bir adam. Şimdi gelinen noktada bir kısım zevat Hazreti Mevlana'yı gönüller sultanı bu ikliminden, bu kimliğinden sıyırıyor gibi geliyor bana. Bir barış elçisi, bir dostluk ve yüce gönüllülük, kardeş olalım hadi bir böyle değil ya. Adam gel diyor, gel diyor da nereye gel diyor? İslam'a gel diyor, Kur'an'a gel diyor, namaza gel diyor. Gel iki şurada çorba içelim, muhabbetin belini kıralıma gel demiyor ki. Ama herkes şöyle anlıyor, önemli değil, çağırdı. Çağırdı da senin olduğun halinle çağırmadı. O hali bırak, sen bu halle gel dedi yani, bu hale gel dedi. Ben öyle anlıyorum değil mi? Sonra hocam bu öyle yaygınlaştı ki. Şimdi şu aşağıda Sultanahmet'in kimi kafesinde, 400 kilometre 500 kilometrede Antalya'nın kimi otelinde, efendime söyleyeyim, turist zevat eğlensin diye, görsün diye dönüyorlar. Onlar derviş değil gibi geliyor bana. O dönmek, o yanmak değil. Halbuki gerçek anlamda Mevlevi yanıyor, dönmüyor ki yani bana göre. Ya ben anlamam ama bana öyle geliyor. Vecdle yanıyor adam ama bunlar dönüyor. Şimdi yarışmada da çıkıp 3 tanesi dönünce benim biraz asabımı kaldırdı, bozdu. Dedim burada yap. Entertainment'ın bir parçası değil Mevlevilik. Bu şov işi değil yani. Bu din işi ya bu, değil mi? Yani çok anladığım bir şey değil ama biraz hassas olmak gerekmiyor. Hacı Bektaş Veli aslanla kuzuyu yan yana getiriyordu. Getiriyordu da şuursuz 1000 rekat namaz kılıyordu adam günde. Haybeye mi getiriyordu aslanla kuzuyu yan yana? Öyle değil mi yani?
Eyvallah.
Başını Kur'an'dan kaldırmıyordu da o halle yani aslanla kuzuyu hakikaten yan yana getiriyor. Sen önce bunu çözsene.
Tefsir yazmış. Kur'an tefsiri var.
Yani ama sanki şey gibi yok, böyle mavi bulutların arasından süzülen barış güvercinleri bunlar gibi yani, öyle değil ki.
Eyvallah.
Din adamı bunlar değil mi hocam? Alim, evliya, kutup.
Abi İslam alimi, Allah dostu. Allah dostu, büyük zatlar.
Ya yani.
Evet.
Onun için Serdar'cığım benim derdim o yani. İçini boşaltmayalım.
Bu ama çok çok mühim bir dert. Sık sık hatırlatılması, dile getirilmesi gereken bir dert. Sevdiğim birisi diyordu ki dönmek siyasete ait bir tabirdir. Semazenler sema ederler, dönmezler diyordu.
Ama bunlar dönüyor.
Bunlar direkt dönüyor.
Ha, bunlarınki dönme oluyor. Değil mi?
Direkt.